Her iki kişiden birinin silah sahibi olduğu Türkiye'de tehlike çığ gibi büyüyor. Son olarak İstanbul Esenyurt'ta tüm ülke genelinde büyük infial yaratan tekel bayi cinayeti, bireysel silahlanmanın korkunç boyutunu bir kez daha gözler önüne serdi.
Yani olaylar karışacak. Bu iyi başlangıç yani. Allah sonumuzu hayır etsin. Bir daha böyle yaşamamasını isteriz ama maalesef başımızdakiler olduğu sürece böyle yaşanma devam edecek. Yani olan masum insan oluyor yani. Başka kimse olmuyor.
En ufak şeyde herkes mesela arabadan, torpido gözünden yolda yok sen geçtin, yok ben geçtim. Herkes çıkarıyor. Yanlış bir şey yani. Bunu devlet büyükleri bunu el atmaları lazım. Re- reisimizden bunu rica ediyoruz ana. Cumhurbaşkanımızdan.
Seyrettim. İçim acıdı gerçekten. Devletin bu konuda daha böyle ezici kanunlar çıkarması lazım. Önüne gelen herkes silah almaması lazım.
Yanılmıyorsam otuz altı, yirmi altı milyon mu otuz altı milyon e, kayıt dışı silah var bu ülkede. Yani bu şu anlama geliyor, hepimizin can güvenliği sorunu var. Yani bu öncelikle kurumsal bir sorun. Yani bunu bireylere havale ederek sorunu çözemezsiniz. Bunu tepeden çözmek gerekiyor.
Olmamalı bence çünkü hani kafalarına göre hareket edip cinayet vakaları gittikçe artıyor ve bayağı kötüye gidiyor ülke. E, bu Esenyurt olayında da gerçekten hani videosunu falan da gördüm sosyal medyada. Gerçekten çok kötü bir olay.
Silah alımları bu kadar kolay olmamalı. Hani benim tanıdığım arkadaşlarım var. on altı on yedi yaşında çocuklar bile silahlar alıyor. Gerçekten bu konuya bir şey yapılması lazım. Ülkede her şeye çok kolay ulaşabiliyorsun. Bu dönemde uyuşturucu maddelere bile çok kolay ulaş- ulaşabiliyor insanlar. O yüzden bu konu hakkında düzenlemeler yapılmalı.
Kızgınlık anında insanlar çıkarır ki bu ortamda mesela e, trafikte e, o sıkıntılar yaşanıyor. Nasıl sıkıntılar yaşanıyor? İnsanlar yol vermede e, şeyde sıkıntı çekiyorlar, sinirleniyorlar. Adamlar silah olan silah çıkarıyor, sopası olan sopayı çıkarıyor, demir olan demirle birbirinin üzerine yürümeye çalışıyor.
Ehliyetli silahlar var. Kullanmalarını falan tercih ederim ama e, gereksiz konularda kullanmalarını asla tercih etmem. Çünkü çok sakıncalı. Bir yerde kavga çıkıyor, direkt adam silahını çıkartıyor. Böyle bir şey yok yani. Geçtiğimiz günlerde öğrenciler de kullanmaya başladı. Okullara falan sokmaya başladı. Yani önermiyorum <laughs> pek.